Tutuklu Nevzat Bahtiyar'ın vicdan azabı çekiyorum, her şeyi anlatacağım diyerek verdiği yeni ifadesinin ardından evinde ve ahırında DNA örnekleri arandı. İçişleri Bakanlığı'ndan gizli tanık olması beklenen kişiler için tanık koruma programında görevli uzmanlar köye gitti. Nevzat Bahtiyar, vicdan azabı çektiğini belirterek bildiği her şeyi anlatacağına dair cezaevi yönetimine dilekçe verdi. Gizlice adliyeye getirilerek ifadesi yeniden alınan Bahtiyar, amca Salim Güran'ın NARİN'İN annesi Yüksel Güran'le cinsel ilişki yaşadığını gören küçük kızı boğarak öldürdüğünü kendisine söylediğini öne sürdü. Bahtiyar, NARİN'İN cesedini ilk kez ailesiyle birlikte yaşadığı evinde gördüğünü, Salim Güran'ın kendisine artık sen de benim suç ortağımsın. Bu olaya tanık olduğun için bu cesedi yok edeceksin. Yoksa senin oğlunu gittiği futbol okulundan aldırır, kafasına sıktırırım. Bunu yok et ve sonrasında da sana 200 bin lira vereceğim dediğini iddia etti. Özcü'den Özgür Cebe'nin haberine göre, itirafçının cezaevinden çıkarılarak ek ifadesinin alınması üzerine köye giden jandarma ekipleri, Bahtiyar'ın evinde ve ahırında yeniden DNA ve incelemesi yaptı. Cezaevinde birbirleriyle görüşmelerine izin verilmeyen Güran ailesi bireylerinin kameralı özel odalarda tutuldukları ve dışarıdaki aile bireylerinin dahi görüşmelerine izin verilmediği belirlendi. Soruşturma kapsamında gerek şüpheli gerekse bilgisine başvurulan bazı kişilerin gizli tanık olarak ifade verebilecekleri öğrenildi. Bununla ilgili İçişleri Bakanlığı'nın da tanık koruma programında görevli 3 kişilik uzman bir heyeti Diyarbakır'a gönderdiği ortaya çıktı.